Merhaba arkadaşlar, ben Kadir Kalaycı. Hepiniz videomuza hoş geldiniz. Öncelikle arkadaşlar kanalımıza abone olanları görüyorum. Ciddi anlamda beğenilere basıyorsunuz ben demeden. Hepinize çok teşekkür ediyorum. O yüzden zaten beğeni veyahut da abone artık istemeyi bıraktım. E siz olursanız kalbinizden geçerse berhudar olurum diyorum. Hepinize şimdiden teşekkür ediyorum. Olan veyahut da olmayana daha fazla büyümemizde rol oynayabiliyorsunuz. Bizim kanalımız, beraber gidiyoruz. Elimden geldiğince her süreçte yanınızda olmaya çalışıyorum ki olduğumu düşünüyorum. Bu aralar sadece Telegram kanalını aksattım. Yani ama YouTube'a tabii ki de her zaman önemimi fazla fazla verdiğimi düşünüyorum. Şimdi geçelim arkadaşlar Bitcoin'e. Bitcoin'de arkadaşlar tam buradayken bir video çektik. Zaten ondan öncesinde demiştim ki yirmi bin dolara düştüğü dünyada burada kalmaz arkadaşlar. Yani tepesinde on dokuz bin beş yüz iki bin on yedi tepesinde ve altına sarkma oldu. Tam olarak nereye düştük? Tam olarak on yedi bin sekiz yüz yetmiş bir bin dolarlara düştük. Ve bu iki lokasyonumuz artık bizim için destek. Hem burası yani on dokuz bin sekiz yüz elli dokuz dolarlar hem de on yedi bin sekiz yüz yetmiş bir dolarlar bizim destek lokasyonumuz. Şimdi çok güzel bir yerde olduğumuzu söyleyebilirim. yirmi iki yirmi iki diyordum hep, hatta bunları anlattım. Tabii ki de komple teorisi değil, hep öyle olmuş. on bir on birde tepe vurulmuş, yirmi bir yirmi birde dönmüşüz. Ondan önce de yirmi bir yirmi birde dönmüşüz vesaire. O videolarımızda zaten bulabilirsiniz. yirmi iki yirmi iki diyorum. Takriben bir buçuk günümüz kaldı arkadaşlar. Bakalım ne olacak? Tek mum ile yirmi sekize mi gideceğiz yoksa çaktırmadan mı dönecek? Burada mesela arkadaşlar yirmi bir yirmi birde döndüğümüz zaman bakın tam şurada yirmi bir yirmi birde döndüğümüz zaman yeşil fitiller ardı arkası kesilmemiş ve dönmüş gitmiş piyasa. Yani iki yüz günlük hareketli ortalamamıza atmışız. Öncelikle bizim döndük dememiz için iki yüz günlüğün üstüne atıp üç gün üstünde kapattığımızı görmemiz lazım. Şu an olarak bu çizgimiz otuz dokuz bin beş yüz on iki dolarlardan geçiyor. Günün birinde otuz dokuz bin beş yüz on iki dolarların üstünde kapattığımızı görürseniz bilin ki arkadaşlar boğa sezonuna girdik. Hayırlı uğurlu olsun hepimize, güzel yükselişler geliyor. Şu an için dediğim gibi yorumlarımı yapacağım. İki türlü senaryo var. Bunları sizlere anlatmak isterim. Şu an için bizim en önemli noktamız yirmi sekiz bin dört yüz kırk iki dolar ile arkadaşlar otuz bin dolar aralığı, tamam mı? Şu iki çizgimiz. Birinci senaryoyu anlatmaya başlıyorum ve ondan sonra hangisinin olabileceğini söyleyeceğim kendimize. Tabii ki de yatırım tavsiyesi değildir. Kendi kişisel öz görüşümdür arkadaşlar. Şimdi burada yirmi iki yirmi ikide döndüğümüzü varsayarsak geliriz arkadaşlar buraya. Burası tak diye bir hacimli bir mumla geçilir ve kendimizi ilk etapta otuz beş bin dolar ile arkadaşlar, hatta tam şurada otuz beş bin sekiz yüz yirmi iki dolarlara iğne atıp oradan sert bir şekilde düştüğümüzü görebilirsiniz. Veyahut da yukarı doğru hareket ettiğimizi görebilirsiniz. Ama burada vurgulamak istediğim nokta yirmi sekiz bin dolar ila otuz bin dolar aralığına geldiğimiz zaman orası sert bir şekilde geçileceğini düşünüyorum. Bu iki nokta bizim direncimiz. Ama hani ben size diyordum ya otuz iki bin yedi yüzler geçildi gibi çat diye otuz altı bin kırk binler gelecek değil mi? Ha, bu sefer bu işin rengi değişti. Diyorum ki yirmi sekiz bin dolar ila otuz bin dolar geldiği zaman rakam oraya sert bir şekilde bir günde otuz beş bin dolarlara attığımızı görebiliriz. Bu birinci senaryo. Evet, bunu koyduk cebe. Şimdi ikinci senaryo da şu. Arkadaşlar buradan döndük. Burada ekümüle olacağız. Yukarı aşağı yukarı aşağı ve sonrasında zamanı geldiği zaman bu yirmi iki yirmi iki de olabilir. Bu ayın yirmi iki yirmi ikisi veyahut da öbür ayın yirmi iki yirmi ikisi hiç belli değil. Sonrasında buradan usulca döneceğiz ve gideceğiz iki yüz günlük hareketli ortalamaya ve boğa başlayacak. Bu çıkış bazlıydı bu iki senaryo. Şimdi düşüş bazlıyı konuşacağız. Üçüncü senaryo ise arkadaşlar şuraya geleceğiz arkadaşlar. Dokunacağız. Tamam mı? Buraya dokunacağız. Sonrasında bir daha alta vuracağız. Ta on üç bin dolarlara kadar. Dördüncü senaryo ise arkadaşlar geleceğiz arkadaşlar otuz dokuz bin dolarlara veyahut da kırk bin dolarların üstünde gideceğiz tam bu noktalara kadar ve buradan bir daha aşağı çökeceğiz. Sonra buradan kalkacak tren. Neredeki gibi? Aynı buradaki gibi arkadaşlar. Gördüğünüz üzere yirmi bin dolardan tam üç bin dolarlara çöküyoruz. Ve sonrasında arkadaşlar piyasa buradan bounce alıyor. Yani yukarı yönlü hareket sergiliyor ve belli bir süre gidiyor. Yani iki yüz üç yüz gün boyunca böyle düşermiş gibi yapıyor. iki yüz elli dört gün boyunca ve asıl çöküş geliyor. Bir de aynı yere ikili dip oluyor arkadaşlar. Birinci dip ve ikinci dip. Sonrasında temelli dönüyoruz ve boğa sezonuna giriyoruz. Bunun olma ihtimali var. Yani bunu da biraz örneklemek gerekirse gelir arkadaşlar, böyle çıkar ve sonrasında bir daha çöker. Böyle yirmi bir binlere, yirmi binlere falan, sonrasında yukarı yönlü hareketimizi sergileyebiliriz. Bu olasılık da var. O yüzden iki bin yirmi üç ilk çeyrekte rally yaşayabileceğimizi ve boğa sezonuna girebileceğimizi düşündüğümü belirtmek isterim. Şu an için R S I yirmi seviyelerinden döndü arkadaşlar ve otuz bir seviyelerine attık. elliden sonra günlük bazda elliden sonra yukarı yönlü yaparsa R S I alıcı baskısının olduğunu, bir miktar daha yükselebileceğini gösterir. R S I'de böyle bir indikatörümüz. Takriben bu otuz birlere gelince bu fiyat yirmi dokuz binlere, R S I ellilere gelmiş olur ve R S I'nin ellilerden geldikten sonra fiyatın otuz altı bin dolar ila kırk bin dolarları görebileceğini söyleyebilirim. Dediğim gibi şu bir iki aylık süreç içinde kırk bin dolarlar veyahut da otuz sekiz bin dolarlar hızlı bir biçimde gelebilir.
Şimdi gelelim, sen ne düşünüyorsun bu senaryolardan? Arkadaşlar ben ilk senaryoyu düşünüyorum. Buraya gelecek bence Bitcoin ve buraya tak diye geçip kendimizi nereye atacağız biliyor musunuz? Tam rakam veriyorum sizlere. otuz beş bin yedi yüz on üç dolarlar. Ve neden otuz beş bin yedi yüz on üç dolarlar? Bunun da bir altını dolduralım. Çünkü buradan baz aldığımız zaman dip noktadan tam yüzde yüzlük satış lokasyonu, buradan kar realizasyonları olacaktır diye düşünüyorum. Buradan bir geri çekilme yaşayabiliriz veyahut da düşüş yaşayabiliriz. Ama fiyat bence buraya gelecek. İlk senaryo olacak diye düşünüyorum. Bu yirmi sekiz ila otuz hacimli bir şekilde geçilip direkt kendimizi otuz beşe atacağız. Tabii ki de fiyat oraya geldiği zaman, gelmezse bu analizler iptal zaten. Yani onu size söyleyeyim. Ve haftalık bazda da arkadaşlar bir geri dönüş sinyalimiz var. Neredeki gibi bakın. Buradaki iğneye iyi bakın arkadaşlar. Aynı iğneyi yirmi Mart'ta attık iki bin yirmide gördüğünüz üzere arkadaşlar. Şimdi bu iğnenin aynısını attık. Buradan yavaş yavaş haftalık bazda döndüğümüzü görebilirsiniz. Yani çok yavaş. Aynı bu şekilde. Hatta biz bunu bir klonlayalım sizlerle birlikte. Şöyle bir model oluşturabiliriz. Yani fiyatın otuz sekiz bin dolarları görebileceğini düşünebiliriz. Gördüğünüz gibi burası da biraz olsun direnç hattına tekabül ediyor. Milimetrik olarak çalışmasa da burası gibi olabilir arkadaşlar. Veyahut da arkadaşlar burada düşüp ekümüle olduğumuz yer gibi de olabilir, bu nokta gibi. Bu iki nokta gibi olma ihtimali var. Bu en sonki nokta gibi olursa, yani iki bin yirmi Mart çöküşü gibi olursa direkt döneceğiz yavaş yavaş ama bir anda değil. Ama benim düşüncem yavaş yavaş dönmekten değil de sert bir biçimde dönmekten yana arkadaşlar. Nedenini de açıklayayım. yedi sekiz aylık süreç içinde shortlar büyük para vurdu. Şimdi artık shortlayacak bir ortam kalmadı. Şu yüzden on üç bin dolara düştüğü dünyada artık Bitcoin'in ve kripto paraların düşmesi için hiçbir sebep olmayacak ve long tarafına dönecek. Nasıl short long açarken sürekli patlıyorsun, sürekli patlıyorsun, likitasyon ekliyorsun, patlıyorsun, düşmez diyorsun, düşüyor ya. Ha, short'ta da bir tersini düşünün. Short açtığın zaman likitasyon arttırıyorsun, yukarı çıkıyor. Likitasyon arttırıyorsun, yukarı çıkıyor. Açıyorsun short'u, artık düzeltme lazım diyorsun. Yine de düzeltmiyor, yine gidiyor. Anladınız mı? Yani mesela long tarafında da düşmez diyorsun, artık dipteyiz, bir daha düşüyor. E bir daha açıyorsun long, artık diyorsun dipteyiz, e bir daha düşüyor. Bir zıttığını düşünürseniz daha iyi olur arkadaşlar. O yüzden yakında piyasa long tarafına döneceğini düşünüyorum. Haftalık bazda kötü bir kapanış yapmadık. yirmi bin dolarların üstüne döndük ve tepe noktamızı haftalık bazda test ettik arkadaşlar. Gördüğünüz üzere tepe noktamıza milimetrik test geldi ve şu an onun üzerindeyiz. Haftalık bazda da dirençlerimizi söylemem gerekirse arkadaşlar Birinci direncimiz, bizim önümüzdeki en önemli direncimiz yirmi altı bin yedi yüz doksan yedi dolarlar. Bunun üstünde haftalık bazda kapatırsak kendimizi otuz bir bin dolarlarda bulabiliriz. Ama dediğim gibi benim ilk analizime göre yirmi sekiz ila otuza gelirse tek bir mumda kendimizi otuz altı bin dolarlara, otuz beş bin sekiz yüz dolarlara atma ihtimalimizin yüksek olduğunu söyleyebilirim arkadaşlar. Biraz da D X I endeksine. Herkes D X I endeksinde bir yükseliş bekliyor. Ben ise düşüş bekliyorum arkadaşlar. Bence tam dediğim gibi oldu bu arada D X I endeksi. Neredeydi arkadaşlar? Gördüğünüz gibi yüz dörtlerdeydi. Buraya bir çizgi attım. Şu grafik ortada yokken dedim ki yüz beşlere yüz altılara dokunup düşme ihtimali var. Her, bu Fed'in faiz günü belirli olacak demiştim. Bence buradan aşağı yönlü gidecek. Şimdi kendini beğenmiş ekonomistler, doğru veya da yanlış, bu benim kendi doğrum, o da onun kendi doğrusu. Şunu hesaba katmıyor. Evet, Fed faiz arttırıyor fakat diğer merkez bankaları da faiz arttırıyor. Yani Fed'in bir baz puan arttırdığı yerde veyahut da yüzde bir arttırdığı yerde öbür merkez bankası, atıyorum Hindistan'ın merkez bankası yüzde yirmi arttırma gidiyor, yüzde otuz arttırma gidiyor. Yani bunu demeye çalışıyorum. Herkes faiz arttırıyor arkadaşlar. O yüzden dolar bu kadar da güç kazanmamalı. Şu an zaten önemli bir bölgedeyiz. Uzun vadeli analizlerimiz bize rally'nin olabileceğini söylüyor ve ben de bunu sizlerle paylaşıyorum zaten. Yani burada gördüğünüz iki çizgiyi attığımda Bitcoin burada iki bin on yedide en dipte oluyor ve gene geliyor arkadaşlar iki bin on sekizde en tepede oluyor Bitcoin. Sonra bir daha geliyor iki sene üstüne. Bitcoin en dipte oluyor Mart'ta ve gene geliyor iki sene üstüne. Bitcoin en tepede oluyor ve gene gelip günümüzde dokunuyor iki sene üstüne. Bitcoin ve kripto paralar en dipte oluyor. Yani kısaca anlatayım. En dipteyiz, en tepedeyiz. En dipteyiz, en tepedeyiz, en dipteyiz, en tepede olacağız mı? Gelecek şeyde. Ve bu iki senede bir gerçekleşiyor. iki iki. Yani burada üç tane rally yaşanmış. Burada da üç tane çöküş yaşanmış. Gördüğünüz üzere. Burada. Yani arkadaşlar bu da uzun vadeli analiz, bakış açısı önemlidir. Ben böyle bakış açısıyla birlikte bakıyorum. Grafik burada, tarihler burada, siz de bakabilirsiniz. Bunu zaten her zaman anlatıyorum. E, Bitcoin dominans tarafında da Bitcoin dominansı döndüremiyorlar. Döndürürlerse güzel bir şekilde olumlu olacaktır. ellilere gelsin, elli birlere gelsin. Evet, altcoin'ler ezilebilir ama şu durumu yaşamamız lazım eğer ki Bitcoin dominans çıkacaksa. Bitcoin ile Bitcoin dominansının yukarı yönlü hareket ettiğini görmemiz lazım. Bitcoin düşerken Bitcoin dominansın çıkmaması lazım. Bu olay altcoin'leri yine düşüşe getirir. Ama Bitcoin çıkarken Bitcoin hafif hafif domin-, Bitcoin dominansı hafif hafif düşerken altcoin'lerin çıkma senaryosu da vardır.
Yani buradan otuz beş bin dolara çıktığımız dünyada altcoin'ler o kadar tepki almayabilir. Çünkü Bitcoin dominans aşağıda, tekrardan elli seviyelerinden gelip dump yemeden yavaş yavaş Bitcoin yataya geçtiği dünyada, total ikiye de para girdiği dünyada altcoin'lerin çıktığını görmemiz lazım diyorum. Anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Ben Kadir Kalaycı. Gelip dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olmayı, videolarımıza daha çok like atmayı unutmayalım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.